Hiç tanımadığın bir şehir. Sözde senin memleketin, ülken ama hani şu köşe başından sana selam verecek bir tanıdığın çıkma ihtimali bir milyonda bir. Yani o kadar gurbet, o kadar yabancı sana. Hemen 500 metre ileride kocaman bir mavilik, hiç alışık olmadığın. Arabaları durdursan dalgaların sesini duyacaksın, martıların türküleri eşliğinde. Şehre girer girmez gözüne çarpıyor her yerdeki büyük vinçler. Dağlarda, şehrin göbeğinde, hatta denizin içinde. Şehri güvenli görmemişler de vinçlerle asmışlar gökyüzüne sanki. Denizde büyük demirden evler. Galiba deniz bize bu kadar yabancı. Oturup insan bir sigaranın nefes boşluğunda şiir yazdıracak kadar tuhaf bir duygu.